Bihaan kime bakıyor? Demek ki Bay Dhruv ve Bihaan dışında o gece odada başka biri daha vardı. E- Evet. Şimdi tek bir seçenek var. Bihaan. Bihaan uyan. Seninle konuşmam gerekiyor. Bihaan. Bi, bi, Bihaan uyan. Seninle konuşmalıyım. Uyanmıyor. Bihaan uyan. K- konuşmamız gerekiyor. Hadi uyan.
Evet. İyice bağır. Hoşuma gidiyor.
Ne, ne kadar garip biri bu. Ne yapsam? Bihaan, sana son kez soruyorum bak. Uyanacak mısın? Bihaan iyi, iyi uyanma.
Hey, sen... Ne, ne yapıyorsun ha?
A, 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 aslında...
Beklenmeyen bir hayalet gibi hep birdenbire ortaya çıkıyorsun.
A, a, aslında seninle konuşmam gerekiyor Bihaan, lütfen.
Ne güzel uyuyordum. İşte bu yüzden o odadan çıkıp burada uyudum. Böylece sen orada, ben burada uyuyabilirdik. Ama olur mu hiç? Olmaz tabii, nasıl olsun?
A, a, aslında seninle konuşmalıyız. Önemli Bihaan. Bihaan!
Be- be- bekle Bihaan. Sana bir şey sormam lazım. Bana karşı tamamen dürüst olmanı istiyorum. Bihaan, düğün gecesi sen ve Bay Dhruv içeride odadayken orada senin yanında Bay Dhruv'u durdurmak isteyen biri daha vardı.
Bu, bu düğünü durdurmak için yapabileceğimiz ah, tek bir şey var. Dhruv ve Thapki evlenmemeli. Bunun için o uyanmadan Thapki'nin bir başkasıyla evlenmesi gerekiyor.
Ama anne, bu kadar kısa zamanda ve şimdi burada Thapki ile kim evlenecek?
Thapki ile evlenir misin Bihaan?
Bihaan! Bırak beni! Bu evliliği dünya bir araya gelse engelleyemez.
Bihaan, ki, ki, kimdi o?
Bihaan, bu iyi olacak değil mi?
Bihaan, c- c- cevap ver. Kimdi o lütfen?
Ne, ne diyorsun sen? Anlamıyorum. O odada Dhruv ve ben yalnızdık.
Hayır. Yalan söylüyorsun değil mi?
Dinle, söylemem gereken her şeyi söyledim. Odada Dhruv ve ben yalnızdık. Bu arada bunu neden soruyorsun? Aklından neler geçiyor acaba? Evet.
Evet, amcam da gelmiş. Hadi artık partiye başlayalım.
Vay canına amcacığım, bugün gerçekten harika görünüyorsun. <laughs>
Yenge, böyle küçük bir partiye televizyon getirmeye ne gerek vardı?
Evet, kim taktı bunu çocuklar?
Ben taktım.
Ne? Sen mi? Bugün bize bir film mi izleteceksin yani babaanne?
Ah evet, size bir film seyrettireceğim. Şimdi bu televizyonla çok eğleneceğiz. Televizyondan şarkı açacağız, tamam mı? Parti eğlencesiz olur mu? Hadi hadi, herkes çabuk otursun.
Vay canına.
Hey Sancay, hadi git televizyonu aç.
Karaoke!
Karaoke. O, o ne demek ki?
Aman tanrım. Heh, şimdi şarkı sözleri ekranda çıkacak. Onları okuyarak mikrofona şarkıyı söyleyeceksin, anladın mı?
Aa, ne güzel, ne güzel, anladım.
Babaanne bu muhteşem. Sen de artık benim gibi müzik işlerinden anlıyorsun. Her şeyi biliyorsun artık.
Ben bu yüzden hepinizin babaannesiyim. <laughs>
Ama babaanne artık ne bekliyoruz? Hadi başlayalım değil mi amca? Başlayalım mı?
Evet baba. Şimdi sen söyle bakalım. İlk şarkıyı kim söylesin?
Aa, bu arada karaoke yapma fikrini ba- baba babaannem bize verdi. Bu yüzden o, o, onunla başlamamız gerekiyor. Değil mi baba?
Evet, evet. evet.
Hadi babaanne.
Çok doğru söylüyorsun.
Hadi Babaanne.
Babaanne, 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 babaanne.
Tamam tamam peki tamam ben başladım.
Evet babaanne, söylesene sana hangi şarkıyı çalalım?
Numara elli beşi.
O nasıl bir şarkı babaanne?
Ben elli beş numarayı söyleyeceğim diyorum. Hepiniz aynı böyle yapacaksınız. Şarkının adını değil, numarasını söyleyeceksiniz. Hangi sayıyı söylerseniz o şarkıyı söyleyeceksiniz.
Bu çok iyi bir fikir babaanne. Hem şarkı söylüyoruz hem de oyun oynuyoruz.
Hadi oynayalım o zaman. Babaannenize elli beş numarayı açalım.
Babaanne mikrofonu al.
आज फिर जीने की तमन्ना है, आज फिर मरने का इरादा है, कोई ना रोके दिल की उड़ान को, दिल वो चला आ, आज फिर जीने की तमन्ना है, आज फिर मरने का इरादा है।
Evet, tebrik ederim babaanne.
Harikasın babaanne. Rockstar.
Harikaydın.
Gördün mü baba?
Babaanne, şimdi sıra kimde peki?
Thapki de Thapki.
Thapki,
Thapki, Thapki, Thapki, Thapki, Thapki.
Babaanne, ben nasıl şarkı söyleyeceğim?
Kızım sen hani törenlerde, özel günlerde dua okuyorsun, şarkı söylüyorsun ya, işte öyle söyleyeceksin. Hadi başla şimdi.
Anne ama o, o, o söylediklerim çok farklı.
Dur. Sancay, televizyonu kapa lütfen.
Peki babaanne.
Babaanne...
Thapki kızım, sen merak etme. Hangi şarkıyı seviyorsan istediğin şarkıyı seç, onu söyle. Ama mutlaka söyle. Al.
सुनते हैं जब प्यार हो तो दिए जल उठते हैं, तन में मन में और नयन में दिए जल उठते हैं। आजा पिया आजा, आजा पिया आजा हो, नाचा पिया आजा, तेरे ही तेरे ही लिए जलते दिए, बेतानी तेरे साए में साए में जिंदगानी बेतानी तेरे साए में साए में। सपनों में श्रृंगार हो तो दिए जल उठते हैं, ख्वाहिशों के और शर्म के दिए जल उठते हैं। आजा पिया आजा तेरे ही तेरे ही लिए ज ज ज ज ज ज ज ज ज जलते दिए।
Bihaan, ben uzun zamandır hazırım.
Bu, bu kıyafet ne? Yani çok güzel görünüyorsun demek istedim. Annem gerçekten sana güzel giysiler vermiş.
Teşekkür ederim.
<clears throat> İnsan bir de bana bakar ya. Ben de annemin hediyesi olan kıyafetleri giyiyorum. Yakışmış mı?
Aa, evet. G- g- güzel olmuş. Kötü görünmüyorsun.
Bu bir iltifat mı yoksa hakaret mi? Kötü görünmüyorsun da ne demek?
Bihaan, Thapki gelebilir miyim?
Lütfen gel. Aa, hadi neden soruyorsun?
Gel, gel bizim küçük ve güzel ahırımıza hoş geldin. Yer göster.
Evet.
Yok yok yok. Buna gerek yok Thapki. Buraya oturmaya gelmedim.
O zaman ne oldu yenge?
Hiçbir şey. Eline sağlık Thapki. Pandey malikanesini çok güzel dekore etmişsin. Peki ahırını neden böyle sade bıraktın bakalım? Sana biraz çiçek getirdim. Bunlarla ahırını çok güzel süsleyebilirsin. Bahçıvana da çatıya biraz çiçek bırakmasını söylemiştim. Çatıyı da o çiçeklerle süsleyecek, tamam mı?
Teşekkür ederim yenge.
Bak Thapki, bana teşekkür etmene gerek yok. Sen benim küçük kardeşim gibisin. Şimdi bırak onu. Bihaan, Thapki, bana şunu söyleyin. Bugün birbirinize hediye verdiniz mi bakalım?
Hayır, neden?
Ay, bugün sevgililer günü. <laughs> Tüm çiftler birbirine hediyeler veriyorlar. Ama siz bir şey vermemişsiniz. Bakın, siz herkesi düşünüyorsunuz ama kendinizi unutuyorsunuz. Ben şimdi içeri gidiyorum. Partiye gelmeden önce siz de lütfen birbirinize hediye verin ve partiye öyle gelin. Ben şimdi gidip Sanjay için çok güzel bir hediye hazırlayacağım, tamam mı? Tamam, hemen gelin. Görüşürüz.
Bu, bu, bu da ne? Sen neden bana gü- gü- gül veriyorsun Bihaan?
Gül bütün dünyada aşkın sembolüdür. Ama biliyorsun ki bu benim için kavgalar ve çekişmelerin sembolü. Al bunu. Lütfen al. Dahası da var. Bunu da al.
Bu, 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 bu da ne?
Unuttun mu? Sen bunu yaktığında çok kötü öksürmüştüm.
Evet, bunu hatırlıyorum.
İnsanlar bugünü birbirlerine romantik hediyeler vererek kutlayabilir. Ama biz birbirimizi sevmiyoruz. Bu yüzden birbirimize nefret ettiğimiz şeyleri vereceğiz. Yani böyle kavga etmeye devam edeceğiz. Bu yüzden bunu al ve ellerimizin nasıl yapıştığını unutma. Ve bunu da hatırlıyor musun? Yoksa hatırlatayım mı?
Ha, hatırlıyorum.
Sana yıllarca verebileceğim kadar çok şeyim var Thapki.
Ama Bihaan, ben burada seninle yıllarca kalmayacağım.
O zaman bunu kesinlikle almalısın. Al bunu. Ne zaman gideceksen böyle gidersin. Benden uzağa git ki patlama benim yakınımda olmasın.
Bu arada Bihaan, benim de sana vereceğim bir hediyem var. Bekle.
Şimdi bir şey hatırladın mı? Tanıştığımızda beni nasıl da korkutmuştun, hatırlıyor musun? Bunu seninle olan kavgalarımızı ve tartışmalarımızı unutmaman için sana veriyorum.
Bayan Thapki, hanımefendi sizi çağırıyor.
Aa, sen git, ben birazdan gelirim. Sakın unutma Bihaan. Tam zamanında gel ve süsü kapıya asmayı da unutma. Hı? Geç kalma.